Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım sekizlisi. Arkadaşlar yeni bir yola giriyoruz, yeni bir karar veriyoruz. Bu gireceğimiz yol bizim için uzun bir yol olacak ama kendimizi yeniden keşfedeceğimiz ve kendi gücümüzü tekrardan fark edip fazlasıyla gücümüzü tekrar kazanacağımız bir yol olacak. Bu yüzden yapmamız gereken en önemli şey geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aldığımız riskleri tekrar almamak. Ee, ilk aklınıza gelen soruyu söyleyeyim. Ex partner geri dönecek mi? Hayır, dönmemesi sizin için. Çünkü daha mutlu olacağınız bir yola, bir karar verilerek bir yola giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi para üzerinde çalışıyorsunuz. Yani tılsımlar üzerinde maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. İkinci kartımız Azize kartımız. Siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak ve arkadaki uğur böcekleri de çok bereketli bir haftanın sinyalini veriyor. Aynı zamanda günlük işlerinizi düzenli olarak yerine getirdiğini söylüyor kartımız bize. Düzgün yaşam tarzımızda mutluluğu beraberinde getiriyor. Hey, haliyle yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu da bizim için gerçekten iyi bir şey. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve ne olursa olsun verimli sonuçlar alacaksınız. Sadece karar almadan önce e, anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere, değişimlere açık olduğunuzu göstermeniz size fayda sağlayacaktır ve içinizden gelen sese sonuna kadar güvenmeniz gerekiyor. Özellikle para konusunda da. Ee, Azize kartımız gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır. Özellikle aşk hayatınızda hiçbir şekilde müdahale etmemeniz, yön belirlememeniz gerektiğini söylüyor bize. Her şeyi akışına bırakın. Su akıp yolunu bulacaktır ve bu su sizin akıp e, gitmesini istediğiniz yolda, yönde olacak arkadaşlar. Sizin çıkaracağınız bir kıvılcım geri dönüş olmayan patlamalara neden olabilir ya da zıt kutuplar gibi birbirini e, pardon kutuplar gibi birbirini, mıknatısın kutupları gibi birbirini itebilir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Müdahale etmiyoruz. Her şeyi akışına bırakıyoruz ve her şeyin istediğimiz gibi olduğunu görüyoruz. Para konusunda da üç kere düşüneceksiniz, bir kere adım atacaksınız ve içinizden gelen sese güveneceksiniz.
Şeytan kartımız. Ciddi anlamda her şeyi akışına bırakın arkadaşlar. Olabildiğince aşk hayatınıza müdahale etmeyin. Özellikle yasak aşk durumu varsa biraz pasif kalmanız gerekiyor. Çünkü yakın zamanda e, bu konu yüzünden dertlenebilirsiniz. Şeytan yasak aşkı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var zincirlerle ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama kurtulmamayı tercih ediyorsunuz ki bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi olumsuz etkileyen tüm olay ve insanlar olarak düşünün ve bu zincirlerden bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Ee, ve dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor şeytan kartı. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız lazım. Ee, partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemci olmanız lazım ve ilişkiniz biraz karanlığa gidiyor. Bunun en büyük nedeni sizin e, yönlendirmenizden dolayı olabilir arkadaşlar. Bu yüzden her şeyi akışına bırakırsanız her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacaktır, göreceksiniz. E, bir de ilişkiniz durmadan e, ayrılıp barışan, ayrılıp barışan bir ilişkiniz varsa yapmanız gereken tek şey ayrılıp yeni bir yol çizmek. Yani bu zincirlerde tamamen kurtulmak. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle kurtulacaksınız arkadaşlar. Kendi iç dünyanıza inip sohbet etmeniz kendinizle ve kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanıza fayda sağlayacaktır. İş hayatınızda da yeni bir iş teklifi gelirse balıklama atlıyorsunuz ama şu anki işimde mutsuzum, huzursuzum, aynı şeyleri yeniden sil baştan yaşamak istemiyorum gibi düşünceyi kafanızdan siliyorsunuz. Yeni iş teklifine balıklama atlıyorsunuz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım dokuzlusu. Bir bahçenin içindeyiz gördüğünüz gibi. Bahçenin içinde hem tılsımlar hem üzümler var. Birimiz bin olacak arkadaşlar. Bir karar vereceğiz ve kararımızın peşinden sonuna kadar gitmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelecekte çok güzel sürprizler bizi bekliyor ve hayatımızda kontrolünü kaybettiğimiz ipleri tekrar elimize alıyoruz ve yönlendirmeye başlıyoruz. Ama biraz ara verdikten sonra bir de ne istediğimizi çok iyi bilmemiz gerektiğini söylüyor Tılsım dokuzlusu. Özellikle para konusunda her şey istediğimiz gibi olacak. Borçlarımız varsa ödeyeceğiz. Daha iyi gelirli bir işe başlayabiliriz. Maddi gelirimizin artacağını, elimize toplu bir para geçeceğini de söylüyor kartımız bize. Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesime ne sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Kader çarkı arkadaşlar, kaderimizi çiziyoruz yeniden ve yeni bir yola giriyoruz. Kader çarkı aynı zamanda gelişim, ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır arkadaşlar. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta fazlasıyla yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuzu da sakın unutmayın. Ee, yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi de unutmayın. Her ne kadar yüklenmiş olduğunuz sorun, e, bu sorunlar sırtınızda kambur gibi dursa da, ayağınızda pranga gibi dursa da sizi zirveye taşıyacak en büyük basamak olacak arkadaşlar. Bu yüzden kaderinizin kırılma noktasındasınız. Sakın vazgeçmeyin. Yapmanız gereken en önemli şey geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamamak ve aldığınız riskleri tekrar almamak. Bunları yaparak yeni bir kaderinizi, yeni bir kaderi çizeceksiniz hayatınızda ve hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız o yöne gitmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Tabii geçmişte yaptığımız hataları yapmamak şartıyla. İlişkimize olan bakış açımızı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda şans kapılarımız artık sonuna kadar açılacak. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmalıyız ve bize sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Aşk hayatımızda çok önemli bir karar vereceğiz arkadaşlar. Bu karar tamam mı, devam mı olacak? Yani ilişkimizin kaderini belirleyecek karar vereceğiz. Yapmanız gereken en önemli şey bu kararı bilerek ve isteyerek vermek. Gerisi zaten kendiliğinden gelecektir. Yeter ki kararınızın peşinden sonuna kadar gidin ve bilerek ve isteyerek verdiğinizden bu kararı emin olun. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Kralı. Siz, partneriniz ya da partneriniz siz artık yeni bir karar, yeni bir yol, yeni bir kader. Bunu çok iyi çizmeli ve zincirlerinizden kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Tılsım Kralı ki krallar zirveyi, tılsımlar parayı temsil ediyor. Para konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bahçede bir taht kurmuşsunuz ve bahçedeki ne kadar üzüm salkım varsa hepsini üstünüze çekmişsiniz. Mıknatıs gibi parayı da üstünüze çekeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bu yüzden Tılsım Kralı diyor ki siz parayı dert etmeyin, parayı düşünmeyin. Siz manevi gücünüzü kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Duygusal hayatınızdaki sorunları çözmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Sevdiklerinizle vakit geçirin, kırdığınız insanların gönlünü alın ama parayı dert etmeyin. Bizim de böyle yapmamız gerekiyor ki zincirlerimizi kırma zamanı geldi zaten. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek ası güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır arkadaşlar. Bu yüzden moralimizin çok ama çok yüksek olacağı bir haftaya giriyoruz ve var olan sorunlarımızı çözmek için de çok güzel başlangıçlar yaşayacağız ve bize çok güzel fırsatlar verecek ve bu fırsatları çok iyi değerlendirmemiz, su yeteneklerimizi de sonuna kadar kullanmamız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Mücadelelerimizle yüzleşeceğimiz Ve mücadelelerimizi gerçekleştirmek için, yenilmemek için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. E, zincirlerimizi kırma, durduğumuz yerde artık durmamamız gerekiyor ve ileriye doğru adım atmamız gerekiyor. Ah. Kılıç Kraliçesi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Ee, Kılıç Kraliçesi açık ve net bize şunu söylüyor, daha doğrusu atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda yapmanız gereken tek şey aklınızı kullanarak hareket etmek. Mantığın, aklınız, mantığınız ön planda olacak. Duygularınız yirminci, otuzuncu, kırkıncı planda olacak. Ve böylelikle daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız. Zorlukları savaşınızda kazanmak için tek bir adımınız kaldı. Bu adımı da kolaylıkla atacaksınız ama özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Ve kraliçemizin kafası bulutların üzerinde. Sizin için de artık bu sis perdesi hayatınızda, ilişkinizde, sorunlarınızda kalkacak. Her şeyi daha açık, daha net görmeye başlayacaksınız. Aklınızı kullanarak da hareket ederseniz kazanan siz olacaksınız. Kaderinizi çizeceksiniz, e, yeni bir yol seçeceksiniz, zincirlerinizi de kıracaksınız arkadaşlar. Bu hafta yapmamız gerekenler bunlar. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim ki yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.